Sevgili izleyiciler, merhaba. Bugün sizleri tarihin tozlu raflarına doğru keyifli bir yolculuğa çıkarıyoruz. İnsanoğlunun sınır tanımayan hayal gücünün bazen neşe, bazen hayal kırıklığı ama her zaman ilham dolu ürünleriyle karşılaşacağımız bu yolculukta tarihin en ilginç on beş icadını inceliyor olacağız. Kimi pratik bir ihtiyacı çözmek için, kimi sadece neden olmasın denilerek, kimi de geleceğe dair bir umutla yapılmıştı. Her biri bugünkü teknolojik gelişmelerin temelinde yatan cesur adımlardı. O halde hazırsanız ilk durağımıza hoş geldiniz. bin dokuz yüz yirmilerde Amerika'da mucitler günlük ulaşımı sadece karada değil, gökyüzünde de gerçekleştirme hayalleri kuruyordu. Waldo Waterman ve birkaç cesur mühendis otomobil ile uçak arasında bir araç tasarladılar. Bazı prototipler kısa süreli uçuşlar gerçekleştirdi ama çoğu stabil değildi. Günlük ulaşım için pratik olmadı. Yine de bu icatlar günümüzün modern uçan arabalarının ilham kaynağı oldu ve birçok kez tekrar denendi. bin sekiz yüzlerin sonlarında İngiliz mucit John William Strutt uyurken yazı yazmayı sağlayan somnambuleti geliştirdi. Bu cihaz yarı uykuda yazmayı mümkün kılıyordu ancak çoğu zaman ortaya çıkan yazılar anlaşılmazdı. Bu denemeler işe yaramasa da uyku ve otomasyon fikirlerinin tarihsel gelişiminde önemli bir adım olarak kabul edildi. Bazı versiyonlar ilerleyen yıllarda tekrar tasarlandı ve benzer mekanizmalar kullanıldı. Sırada bin dokuz yüz altmışlar. Ofislerin grileşen dünyasında monotonluğu parçalayacak bir fikir doğdu. Joseph B. Green adlı bir mucit, soğuk toplantı odalarını ısıtacak bir aksesuar hayal etti. Patlayan kravat. Evet, yanlış duymadınız. Bir düğmeye basıyorsunuz ve kravatınızdan rengarenk konfetiler saçılıyor. Ofiste bir anda şaşkınlık ve kahkahalar yayılıyor. Ancak bu eğlence kısa sürdü. Çünkü ofislerde patlayan kravatlar güvenlik endişelerini de beraberinde getirdi. Ani sesler ve dağılan konfetiler masalardaki kahve fincanlarını devirebiliyor, toplantıların ciddiyetini bozabiliyordu. Pratik olmadığı için raflara kalktı. Yine de Joseph B. Green pes etmedi. Bu çılgın icadını birkaç kez daha denedi. Hatta özel partilerde ve etkinliklerde kullanıldı. Belki de bugünün eğlence dünyasına ilham oldu. Tarih bize şunu hatırlatıyor. Bazen en sıra dışı fikirler, en çılgın denemeler geleceğin kapılarını aralar. Joseph B. Green'in patlayan kravatı ofislerde yer bulamadı belki ama yaratıcılığın sınır tanımadığını gösteren eğlenceli bir hikaye olarak hafızalara kazındı. Şimdi de bin dokuz yüz ellilerin o sıcak aile evine misafir oluyoruz. bin dokuz yüz ellilerde televizyonlar siyah beyazdı ama izleyiciler renkli yayın hayali kuruyordu. Bu hayali ekranın önüne yerleştirilen ve her göz için farklı renkte, genellikle kırmızı ve mavi mavi yeşil filtreler içeren özel gözlüklerle çözmeye çalıştılar.
Sistem iki katmanlı bir görüntü yaratma prensibiyle çalışıyordu ancak renkler soluktu, görüntü bulanıktı ve uzun süre izlemek göz yoruyordu. Kısa ömürlü olsa da renkli televizyon arzusunun ne kadar güçlü olduğunu gösterdi.
Sıradaki durağımıza geçmeden önce videoyu beğenmeyi ve yeni kurulan bu sayfamıza destek olmak için abone olup yorum yapmayı unutmayın. Şimdiden desteğiniz için teşekkürler.
Yine bin dokuz yüz ellili yıllardan devam ediyoruz. bin dokuz yüz ellilerde ev işlerini otomatikleştirme çılgınlığı çorap giymeye kadar uzandı. Özellikle bel ve sırt problemleri yaşayanlar için tasarlanan bu mekanik cihaz, ayağınızı bir yuva yerleştiriyordunuz ve makine çorabı alıp ayağınıza doğru bir şekilde çekiyordu. Ne yazık ki ince çoraplar sık sık yırtılıyor, makine sıkışıyor ve sonuç olarak işlem elle giymekten çok daha uzun sürüyordu. Yine de otomasyon ve yardımcı teknolojiler için ilham verici bir fikirdi. bin dokuz yüz altmışlarda kuaförlerdeki devasa saç kurutma makineleri evlere uyarlanmaya çalışıldı. Plastik bir başlık ve ona bağlı esnek bir hortumdan oluşan bu kasklar, kadınların evde dergi okurken veya telefonla konuşurken saçlarını kurutmasını vaat ediyordu. Ancak kurutma süresi uzundu, ısı dağılımı düzensizdi ve en önemlisi oldukça gürültülüydüler. Kuaförlerdeki gibi bir deneyim sunamadılar. Ancak günümüzde hala kuaförlerde çok daha gelişmiş versiyonları kullanılmaya devam ediyor. Ve son durağımız bin dokuz yüz otuzlar Almanya'sı. Pedal gücüyle çalışan bir helikopter. Mucitler bisiklet pedalı mekanizmasını büyük bir pervaneye bağlayarak yerden havalanmayı hayal ettiler. Sayısız deneme yapıldı. Ancak insan vücudunun üretebileceği güç ağır bir aleti ve pilotu kaldırmak için yeterli değildi. Yerden birkaç santim yükselen, hemen yana devrilen prototipler havacılık tarihinin en renkli ve en başarısız denemeleri arasında yerini aldı. Yine de insanın uçma tutkusunun ne kadar güçlü olduğunun bir kanıtıydı. İşte sevgili izleyiciler, tarihin belki de en tuhaf, en yaratıcı, en acaba dedirten yedi icadı. Hepsi başarısız olmadı, bazıları kendi döneminde kısa süreli de olsa kullanıldı, bazıları ise sadece birer hayal olarak kaldı. Ama hepsi bugün kullandığımız sayısız teknolojinin ve ürünün önünü açan cesur adımlardı. Başarısızlık nihai sonuç değil, sadece öğrenmenin bir parçasıdır. Peki sizce geleceğin mucitleri bugünün hangi imkansız fikirlerini gerçeğe dönüştürecek? Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Bir dakika. Peki sen şimdi bu yeni kanalımıza abone olarak hem birlikte öğrenip eğlenmeyi hem de bizlere destek olarak ilham olmaya ne dersin?